29 Ağustos 2023 akşamından herkese merhabalar. Şu an saatler 23.24. Bir de bu canlı yayını açtım. En azından rahat rahat anlatayım. Sonra da sizler anlayasınız, dinleyesiniz diye özellikle bu yayını yapıyorum. Öncelikle kadim milletimizin, büyük Türk milletinin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarım. Buna vesile olan başta Ulu Önder Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını hayırla iade ediyorum arkadaşlar. Umarım görüntü nettir. Ses görüntü net demişler. Tamam, en azından böyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz sosyal medyada olsun, normal rutin medyada olsun işte en son çok değerli hoca Naci Görür'ün işte 700 kilometreden bahsettiği bir Kayseri işte fayın üstünde gibi bir durum vardı. Bu akşam buna istinaden en azından anlayasınız, dinleyesiniz, en azından öğrenesiniz diye bir şey göstereceğim size. Burası bizim Türkiye haritası. Türkiye haritasında birçok fay var. Bu fay haritası MTA'dan Diri fay haritası görüntüsü arkadaşlar. Herkese hoş geldi bir kez daha. Şimdi bu akşam özellikle ben işleyeceğim konu Doğu Anadolu fayı. Yani bu 6 Şubat depremleri olduğu için şimdi Doğu Anadolu fayı kırdı, kırmadı, o oldu, bu oldu. Şimdi Doğu Anadolu fayına baktığımızda upuzun önümüzde bir fay var. Şimdi Doğu Anadolu fayı burada ama buradan da başlayan ileriye doğru giden bir Kuzey Anadolu fayı var. Doğu Anadolu fayına baktığımızda çizgisel olarak upuzun bir çizgi. Belki belli kırıkları var, belki belli yerleri var ama diyorum ya sadece hani Naci Hoca'nın dediği gibi işte 700 kilometrelik bir fay var. Kayseri'nin altından geçiyor. En azından bilesiniz diye bunu size göstereceğim. Şimdi Doğu Anadolu fayı dediğimiz alanda Davs Amanos segmenti dedim. Davs Pazarcık segmenti, Erkenek segmenti, Pütürge segmenti, Palu segmenti, Bingöl tarafından Ilıca segmenti ve Karlova segmenti olarak bitiriyor kendini. Yani Doğu Anadolu fayı dediğiniz bu zon üzerinde segmentler var arkadaşlar. Bir segmenti bir deprem olduktan sonra hemen aynı segmenti kıracak diye bir kaydı yok. Yani aynısını en azından Kayserili arkadaşlar da öğrensin. Birazdan orayı da göstereceğim. En azından şunu belirteyim. Bir segment gerçekten depremi oluşturduktan sonra üzerindeki stres transferini bir sonraki segmente aktardığında buradaki segment eğer halihazırda kırılmaya hazırsa ve üstündeki gerekli olan enerji birikimini yapmışsa ancak öyle kırar. Ama yapmamışsa buradaki deprem sonrası tabii ki bu Doğu Anadolu fayı zonu kırdı kendini ama en azından öğrenmeniz açısından söylüyorum. Çünkü burada farklı farklı segmentler var. Bununla başlayalım. Şimdi Hataylılar diyor ki işte Hatay'da büyük bir deprem olacakmış, bugün yarın bekleniyormuş gibi gibi birçok şey var. Şimdi Hatay içinde, Osmaniye içinde, işte Kahramanmaraş içinde en azından şu bölge için anlatacağım durum şu. Buradaki Fay segmentleri kırdı arkadaşlar. Hani hep diyoruz ya, tamam Suriye, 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 özellikle Suriye. En azından anlayasınız diye bu akşam özellikle burayı işliyorum. 2020 yılındaki Doğan Yol Sivrice depreminde Pütürge segmenti dediğimiz hem Doğan Yol hem Sivrice uzantısındaki hat kırmıştı. Kırılmayan hatlar vardı. Şurada ki hatlar. Bu yüzden 6 Şubat depremleri başladıktan sonra işte Pazarcık veren var. Merkez üssünü Gaziantep Ölüdeniz fayı olarak parçası olarak veren var. Ama buradaki sistematik olarak bütün segment kırıldı ve yani MTA'nın da verilerine baktığımızda burada yüzey kırıklıkları, yani sizin de anlayacağınız dilde hani bölgesel o yarılmalar, yerdeki yarılmalar meydana geldi. Bu da yüzey kırıklıkları demek arkadaşlar. Buradaki stres ötelendi. En azından bunu söyleyeyim, yani bir kez daha söyleyeyim. Şöyle haritaya baktığınızda şöyle Doğu Anadolu fayını kocaman gözünüze sokup da ya da Kayseri için işte 700 kilometrelik burada bir fay var. İşte Deliler tarafından başlayıp ta Mersin'e kadar uzanan fayın üstünde herkes oturuyor gibi gibi birçok söylem var. Hani o yüzden bilmiyorum, ben katılmıyorum. Doğru da bulmuyorum yani o söylemi. O yüzden en azından fayın ve fay segmentinin ne olduğunu bir kez daha söylemiş olayım arkadaşlar. Hani Doğu Anadolu fayı evet kırdı. Üstündeki büyük enerji potansiyelini attı. Doğu Anadolu fayı üzerinde en azından kendi ana hat üzerinde yine 300-400 yıl bir deprem olmayacak ama dediğim gibi bölgedeki diğer segmentler üzerinde eğer stres transferi oluşturmuş ve şöyle de göstereyim arkadaşlar. Diğer faylar mesela Göksun tarafı, Saimbeyli tarafı, özellikle buralar stres transferi olduğu için ben hani hep dedim, özellikle 6 Şubat depremlerinin hemen sonrası bir açıklama yaptım. Özellikle şurasını yani Kozan, Tufanbeyli, Saimbeyli, Feke burayı ve bir sonraki alan olarak da yine Bingöl merkez üzerine dağıldığını, Palu, Elazığ, Bingöl arası çalışabileceğini söylemiştim. Tabii ki buradaki depremler yine diyorum 6, 10'da 2, 5,5 büyüklüğünde olabilir ama şu an için bu bölgede aman aman bir deprem işareti yok. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Ceyhanlık bir durum yok. Ben özellikle Adana'nın kuzeyine şu an dikkat çekiyorum. Ceyhanlık bir durum yok. Hataylı kardeşler için bir kez daha söyleyeyim. Ben elimden geldiği kadar bütün hem İsrail veri tabanını inceliyorum. Buradaki bütün depremleri de kayıt altına alıyorum. O yüzden hani şu an için Ölüdeniz fayı canlanacak gibi bir kaydı olmasın ama tabii ki buradaki uyuyan dev bir gün elbet uyanacak ve ister istemez Suriye başta olmak üzere, Lübnan başta olmak üzere Hatay'ın hissedeceği bir deprem oluşturabilir arkadaşlar. Şimdi Kayseriler hep soruyor. Kayseri, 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 ta Ecemiş fayı olsun, Deliler fayı olsun, diğer faylar olsun, Yahyalı, Develi, Sarız fayı olsun ya da Sarı olan Sarıf olsun. Burada kırılmayı bekleyen bir hat varmış, öyleymiş, böyleymiş. Şimdi sistematik ben hani diyorum, bir kez daha söyleyeyim. Kimse beni yanlış anlamasın. Amacım burada kimseyi hocalık taslamak ya da çok bilmişlik yapmak değil ama kendi araştırmalarıma göre en azından konuşayım. Kendi verilerime göre konuşayım. Bugünkü Konya depreminden sonra özellikle dedim ki Afyon, Kütahya aralığına dikkat etmek lazım. Orayı da birazdan göstereceğim ama Kayseri'lik şu an aman aman bir deprem işareti açıkçası yok. Ama Adana'daki depremler, özellikle Adana'nın kuzeyindeki depremler Yahyalı, işte Develi, Sarız faylarını tetikleyebilir demiştim. Biliyorsunuz Sarıs'ta da bir deprem meydana geldi. Ama bir kez daha söyleyeyim. İşte burada 700 kilometrelik bir fay var. Bu 700 kilometrelik bir fay kıracak, edecek tek seferde, ne bileyim öyle bir bilmiyorum, çok hani muğlak bir cevap olmuş. Çok havada kalır bir iddia olmuş. Tabii ki kendi görüştür ama ben kimseyi açıkçası burada hani sonuçta profesördür, sonuçta okumuştur, bu işin ehlidir. Ama sistematik olarak şu an görünen, en azından ben kendi verilerime dayanarak böyle bir durum açıkçası görmüyorum dostlar. Bununla beraber şöyle olayı toparlarsak, bugünkü Konya depreminden sonra şimdi bu MTA'nın veri haritası, yanlış anlamayın. Geçen Naci Hoca da buradan işte Yeşilyurt tarafında bir fay olmadığını, en azından böyle bir fay görmediğini söylemiş. Ondan sonra o bölgede görev yapan hoca da 2014'te zaten bunun verisel olarak Malatya Yeşilyurt tarafında bir deprem, bir fay tespit ettiğini, bundan özellikle Çöşnük ya da diğer tabirle Yeşilyurt Baskil fay zonu olduğunu söyleyebiliriz. Hatay çok mu etkilenir lütfen demişler. Yani bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Buradaki faylar aşağı doğru şöyle teker teker iniyor. Yani bir deprem olduğunda Allah korusun ama tabii ki olacak. Bu er ya da geç, belki bir sene, belki 5 sene, belki 10 sene sonra kuzey güney yönlü dağılım olacağı için ister istemez Hatay'ı, Antakya, İskenderun, Osmaniye kadar hissedeceği bir deprem olacak. Yani burada kırılır, onu bilemem. Şurada kırılır, onu bilemem. Şurada olur, onu bilemem. Ama şu an için öyle bir veri yok arkadaşlar. Şimdi bir kez daha söyleyeyim. İstanbul depremiyle alakalı ya da olası Marmara depremiyle alakalı da az önce bir paylaşım yaptım. Kimse yanlış anlamasın. O gün yayında gerçekten hani herkes Marmara depremini soruyor, odur budur ama işin doğrusunu söyledim aslında. Doğrusunu söylemeye çalıştım. Çünkü insan insana saygısı yok. Gerçekten hani kimsenin kimseye güveni yok. Ben böyle toparladım olayı. Hani aklınızda sakın Marmara depremi geliyor böyle bir şey paylaştı gibi bir algı olgu olmasın. Bana kalırsa son olarak toparlayayım olayı. Özellikle ilerleyen haftalarda, ilerleyen günlerde ben İç Ege'ye bakmamız lazım derim. İşte deniz olur. Yine Afyonkarahisar, şu Kütahya bölgesi biraz hissedilir depremleri yaşayabilir. Ama bu da hani sadece hissedeceğiniz depremler olur.
Kanaatindeyim. Farklı da şu an için başka bir düşüncem yok. Farklı bir şey de olduğu zaman girer burada canlı yayın yapar. En azından size bilgilendiririm. İstanbul ya da Marmara Denizi'nde geçen de bahsettim arkadaşlar. Ara ara depremler göreceğiz. Mutlaka göreceğiz. Ama şu an için yani ben en azından şu yakın zamanlı söyleyeyim ya da bu sene en azından şöyle soyut olarak değerlendireyim. Belki 5.10'da 2, belki 5.10'da 3'leri bile göreceğiz. Ama şu an için aman aman bir deprem işareti yok açıkçası. Doğu nerede olabilir Ahmet Bey? Yani Doğu'da pikler var. Doğu pikleri var. İki tane pik var. Hani ben şu an için Doğu'da ya da deprem bölgesinde ani bir şey olsa da 5.12, 5.13'ün üstüne çıkacak bir deprem görmüyorum. Bu yüzden Bingöl merkeze de dikkat etmek lazım bugünlerde. Hani 4 küsürlük belki bir deprem de oradan gelebilir. Bunu söyleyeyim. Başka bir şey var mıydı? Şener Üşümez Soy hocamız Malatya için hala 6-6,5 diyor. Allah ben hani kendi düşüncemi söyledim. Ben Şener Hoca'yı da çok severim. Çok da dikkate alırım. Tabii ki kendi fikridir ama ben o konuda açıkçası katılmıyorum. Adıyaman Gölbaşı için durum ne? Arkadaşlar bakın, Adıyaman Gölbaşı, Sincik, Kahramanmaraş, Malatya, Gaziantep, buralar ara ara 3, 3,5'lar, 4 küsürler, belki 5, 5.10'da 2, 5.10'da 3'leri bile görecek. Ama ara ara arkadaşlar. Yani 6 Şubat depremlerinden sonra diyorum ya, hani ana hat kırdı. Doğu Anadolu fayını az önce gösterdim programın başında. Ana hat kırdı ama bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Burada hani kırılmayı bekleyen, belki kırılmamış olan küçük küçük faylar var. Bunlar var. Yani ara ara mutlaka belki bir sene, belki 2 sene, belki 3 sene boyunca bu süreklilik devam edecek. Hani en azından aklınızda olsun. Hani ben deprem bölgesi için genel olarak söyleyeyim. İşte İskenderun, Osmaniye, Antep, Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya, Elazığ kısmı da dahil olmak üzere ara ara hissedilir depremler yaşayacaksınız ama Kahramanmaraş'ta ya da Adıyaman'da ya da o kısımda ben bir yedilik deprem falan da olacak kanaatinde değilim açıkçası. Bunu bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Olası Marmara depreminde Kocaeli ve Gemlik yıkıcı etkilenecek mi sürekli soruyorum ama bir türlü cevap alamıyorum. Şimdi orayla alakalı ben 2015'te bir video yapmıştım. Hatta hala YouTube kanalımda duruyor. En geriye giderseniz görürsünüz. 2015'te dedim ki herkes Adalar fayını konuşurken ben orta segmentte bir deprem bekliyorum. Olursa orta segmentte bir deprem olacak. 6.10'da 8 çıkarmıştım ben büyüklüğü. Yanılma sapma oranı olarak da 0.3'tü. 6.5 ya da 7.1 en fazla. Ben 6.8'in üstüne çıkacak bir deprem beklemiyorum ama şimdi şöyle bir kanaat var. Bir kez daha söyleyeyim. Çınarcık açıklarından özellikle Yalova Çınarcık ucundan Bandırma tarafına İmralı Adası'nın gününden uzanan bir hat daha var. Bunu bilimsel olarak da hani kanıtladılar ki geçen EMSC de bunu özellikle buna benzer bir harita yayınladı. Hani buralarda deprem olma riski var. Evet, belki denilen gibi İstanbul'da belki bir değil iki tane de deprem olabilir. Ya da Marmara Denizi içerisinde en azından öyle söyleyeyim ama şimdi herkes İstanbul'a odaklanmışken Yalova'yı, Bursa'yı, Bandırma'yı, Biga tarafını da unutmamak lazım. Bunu da bir kez daha anlatayım arkadaşlar. Ama şu an için ben elektrik elektronik teknisyeniyim. Hani bildiğime biliyorum derim, bilmediğime bilmiyorum derim ama ben elimdeki elektromanyetik verilere baktığımda şu an için Marmara içerisinde ani bir şey olsa da 4.5'u geçecek bir deprem aktivasyonu ben şu an için olacağını düşünmüyorum. Tabii ki olur olmaz her şey Allah'tan ama kendi kanaatim, kendi fikrim bu. Değerli dostlar, en azından bunu söyleyeyim. Ben herkese cevap vermeye çalışırım ama yanlış anlamayın. Ben burada bir televizyon yorumcusu ya da bir hava durumu tahmincisi değilim. Elimdeki verileri anlatırım. Ötesini bilmem. Farklı bir yerde Kastamonu'da da Karabük'te de Tekirdağ'da da bir şey görsem de sizlerle çıkar paylaşırım o arkadaşlar. Diyeceklerim bunlar. Antalya açıkları dalma batma zonları hakkında bilgilendirmişsiniz. Şimdi orayı da şöyle anlatayım o zaman. Madem şöyle anlatayım. Hı. Değerli dostlar, şurada bir Helenik yayı var. Helen yayı biliyorsunuz bizim Burdur Fethiye fay zonu ile beraber birleşip içeriye doğru giriyor. Hatta Antalya önündeki Antalya Körfezi'ndeki derin depremler ya da Kıbrıs Antalya arasındaki derin depremler özellikle daha önce de demiştim. Buradan yukarıya kadar bir odacıkla beraber taşınıyor. Ta Kütahya Eskişehir'e kadar yukarıyı sıkıştırıyor da diyebiliriz aslında. Belki Konya'daki depremsellik de bugünlerde bu yüzden arttı. Çünkü Antalya önünde ya da Antalya merkezi olarak birçok derin deprem yaşanmıştı. Şimdi burada hem dalma batma zonları var hem de burada özellikle Straboş çukuru var, Plini çukuru var. Hani bilimsel adıyla öyle söyleyeyim değerli dostlar. Hani Girit'in sesi açıkçası biraz kuşkulandırıyor. Hani Girit'in sesli kuşkulandırıyor diyorsam yanlış anlamayın. Hani 7'lik 8'lik bir deprem ya da 6.5'luk bir deprem değil ama uzun zamandan beri Akdeniz'de sessiz. Hani Yunanistan'daki depremler meydana gelen hala da Helen yayı üzerinde bir belirgin bir işaret olmaması en azından Akdeniz açıklarında ilerleyen süreçte hissedecek büyük depremler yaşayabileceğini söyleyebiliriz. Bodrum'u da sallanacakmış. Şu an için öyle bir değer yok. En azından bu kez bir kez daha böyle söyleyeyim. Çanakkale falan demedim. Çanakkale ile alakalı zaten söylemiştim. Çanakkale'de özellikle Şurası riskli alan. Yani Ege Denizi ile alakalı konuşmak gerekirse İzmir Körfezi açıldığı için İzmir Körfezi'nde depremler oluyor ve Sakız Adası Karaburun civarına da dikkatli bir şekilde bakmak lazım diye lafı toparlayayım. Bir kez daha Büyük Türk Milleti'nin, Yüce Türk Milleti'nin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun, mutlu olsun. Gerçekten umduğumuz gibi olsun her şey. Umduğumuz gibi olsun da gerçekten bu ülkede bir şeyleri değiştirelim diyorum. Hepinizi en güzele, en hayırlıya, en emin olan Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Farklı bir şey, farklı bir durum görsem de merak etmeyin, gece gündüz anlatırım. Konya ile alakalı yazılı bir açıklama yaptım. Onu okursanız sevinirim değerli dostlar.